Aracımıza kapı kolu folyo uygulaması yaptık. Yaparken kapı kolunu çıkartıyoruz. Çok basit, bir tane vidadan oluşuyor. Aracınıza ne kadar erken bu uygulamayı yaparsanız oradaki çiziklerin olmasını engellersiniz. Kapı açma yerine folyoyu nasıl yapıyoruz? Buradaki siyah contayı çıkartıyoruz. Onluk lokma ile buradaki vidayı çekiyoruz. Kapı kolunu dışarı alıyoruz. Onluk lokma ile vidamızı çıkarttık. Sonra kapı kolunu çekiyoruz. Küçük parçayı, sonra o bir parçayı çıkartıp işlem tamam. Vidanın düşmemesine dikkat edeceksiniz ama. Kapı kolunu söktük. Gördüğünüz gibi bayağı bir iz var orada. Şimdi biz burayı pastayla güzelce temizleyeceğiz. Ve burada hiçbir şekilde iz leke kalmayacak pastadan sonra. Daha sonra folyosunu yapacağız. Folyo yapılacak yerde eğer tırnak izi, oje izi falan varsa oraları pastayla biz temizledik. Eskisi gibi oldu. Şimdi üzerine folyo uygulaması yapacağız. Folyo uygulaması yapacağımız yeri önce temizliyoruz. Folyomuzu bu şekilde ayırdık. Yapışkan olan kısmı su ile ıslattığımız yere yapıştırıyoruz. Suyu neden sıkıyoruz? Daha kolay hareket etsin, bize bir hareket alanı sağlasın diye. Yapıştırdıktan sonra içinden çıkan küçük spatulası ile bu şekilde tam olarak yapışmasını sağlıyoruz. Güneşte bir gün beklesin, tamamen suyunu alır. Spatula ile etrafını güzelce baloncuk kalmamasını sağlıyoruz. Tırnak izine bundan sonra son vermiş olacağız. Kapı kolumuzu önce bunu yerleştirdik. Daha sonra küçük bademiyle beraber aynı eksende takıyoruz. Birazdan da vidasını takacağız. Onluk lokmayı aldık. Vidamızı böyle yerleştirdik. Tam deliğine denk getirip bu şekilde sıkıyoruz. Vidanın aşağı düşmesini önlüyoruz. Bu kadar.